Hayır hayır hayır.
Hayır boss. Boss ne yapıyorsun? Boss seni koruyor bak. Aferin boss, tamam.
Seni koruyor.
<laughs> Gördün mü sağda sağda şeyi çekti.
Aferin. Ne yapıyorsun?
<laughs>
Boş. Ne yapıyorsun?
Ee, fazla şey yapma sen gene.
Yok yok.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Asaf kardeşimiz ziyaretimize geldi. Al Capone geçenlerde Al Capone öldü dedi. Ben babasına beni getir baş sağlığına gidelim. Ee, bir tane de dayıyla geldiler arkadaşlar. Tabii herkes şimdi yemek memek yiyor. Kemik memik de verdim. Yemekten sonra. Şimdi köpekler onunla uğraşıyor ama dedim boss'u çıkartayım. Boss yemeğe memeye bıraktı. Direkt ee, arkadaki dayıya kilitlendi. Yabancı olduğunu.
Ata, atağa geçti.
Asaf'ı tanıdı. Şu an Asaf'ın babasına bile biraz şey yapıyor yani böyle ee, bak Asaf Asaf'ı kendi arkasına aldı, sana şey yapıyor. Bak sen dikkat et.
Evet aynen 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 aynen.
Sen dikkat et.
Aynen aynen.
Baba.
Asabi seviyor aldığını şey bu.
Öyle bir o tarafa doğru gitsene bakayım.
Ne yapıyorsun? Koç. Koç.
Bak.
Bak onunla uğraşıyor.
Bak.
Bizi igale almayın.
Az önce arkadaşlar videoya, tabii videoda değildik. Az önce bir tane daha dayı var arkada. Nereye gitti o dayı?
O telefonu konuşuyor ya.
Şimdi bu Şaban abi değil mi sana?
He.
Şaban abinin arkadaşı ya işte bir dayıyla geldi buraya. O da mal köpekleri varmış. Boss'u çıkardık, direkt gitti dayıya saldırdı. Dayının kolunu molunu tam ısırdı. <laughs> Hemen ben yakaladım boss'u. İyi ki yani video çeksem o ara e, biraz ısırma mısırma olabilirdi. Allah'tan video çekmiyorum. Boss'u hemen tuttum. Dayıyı kurtardım. Hemen Asaf'ı arkasına aldı. Yemin, yani şurada tam filmlik bir olay. Asaf'ı tanıdı.
Babasını bile igale almayın.
Evet. Asaf'ı tanıdı ama dayıya direkt hücum etti. Dayının kolunu molunu tam ısırmaya başladı.
Bağırdık onu.
Tuttum onu yani. Öyle bir şey oldu ki ben boss'u böyle görmemiştim hiç. Şimdi ee, Asaf'ın babası da Asaf'a yaklaşınca ona da bir tepki hırladı.
O bana da hırlay.
Sonra videoya başladık arkadaşlar. Sen bir havle av tarafa doğru gitsen abi.
Ha?
Git bir tarafa doğru, bir şey olmaz, git.
Yok, hoş. Bu hareket yapacağız sarmaya.
Ha?
Ama asabi aldı. Bizi, biz, biz bittik buna, tamam mı? Biz bittik demeden bittik.
Şöyle bir dalsın sana, bakalım nasıl dalıyor abi.
Ha, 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 bu bize belli olmaz. Bu, bu aldı başını gitti.
Bakalım nasıl dalıyor abi.
Bu epey zamandır büyüktür ya. Ben beni tanıyorum onu. O, o, o zamanki köpeğe benzemiyor bu.
Sus! Asaf.
Ne olsa?
Asaf baban abi tutsana onu. Kim oğlum diyor babana. Baban abi tutsana diyor, kim o?
Yok. Hoş. Nasıl kollayını görüyor musun?
<laughs> Biraz daha yaklaş Asaf.
Baksana ya. Allah belanı versin. Nasıl kollayını?
Nasıl kollarını görüyor musun? Allah'ın falan versin ya.
Evet. Bak o Bella korkudan, bundan korkuyor. Korkudan bu tarafa çıkmıyor. Arkanda Bella bak orada.
Ha.
Orada saklanıyor şu an.
Onu da mı kaçmaya çıkmaya çalışıyorsun?
Tabii Boss'tan korkuyor.
Ha, yatırık onu.
Bak bak elini ağzına koyuyor. Görüyor musun bak bak.
Bak oraya bak, görüyor musun? Seslere de bak.
<laughs> Aferin Boss ya. Bu adam ya. Nasıl Asaf'ı hemen sahiplendi ya bak.
Adam adam.
Asaf sana şimdi burada e, bir de hediye vermek istiyorum. Caner kardeşimiz var, tamam mı? Caner Atasever. Rottweiler Arya'nın sahibi. Bu sana bu tespihi aldı, tamam mı? Bunu kimseye verme ama bak, tamam mı?
Tespih göster, böyle göster.
He, bunu kimseye verme. Koy cebine, onu çek, tamam mı? Seviyor musun tesbih? Tamam mı? Onu cebine koy.
Namaz kılar.
Emirhan'a da aldı. Emirhan'ınkini daha vermedim. Emirhan'a... Boss ne yapıyorsun? Montu yırtacaksın.
Yok yok, ısırma, ısırma.
<laughs>
Seviyor, bak görüyor musun?
Yok ısırma, oynuyor öyle.
Ya öyle öyle seviyor.
Bunu da Suzan Hanım sana hediye aldı gene, tamam mı? Bak bu da işlemeli. Tamam mı? Bak.
Oo, Asaf da tespih. Tespihler bol. Asaf onu koy cebine onu.
Asaf onu da cebine koy, kaybetme. O da Suzan Hanım'ın hediyesi. Ee, Emirhan'a ve ona da aldım. Camide verdim ona. Bir saat sonra dedim ki hani tesbih Emirhan?
Aa cebine.
Tesbih yok. Tesbih almışlar ondan.
Bak Asaf'la Pos'un diyaloğuna bak ya.
Evet gerçekten
Vallahi helal olsun. Oğlum. Yok böyle bir şey ya.
Asaf'ı sevdi ya.
Vallahi sevdi, yemin olsun.
Asaf zaten e, arkadaşlar e, Asaf e, Boss'un daha çocukluğundan beri e, daha yavruyken bile gelip hep beraber oynuyordular burada, görüyorsunuz.
Böyle bir tane. Asaf al elini kucağına al. Asaf elini al kucağına al.
Şimdi de <laughs>
Boz.
Asaf, şu bizim Emirhan niye korkuyor köpekler? Sen korkmuyorsun. Sen Emirhan tanıyor musun? Ne, nerede?
Hani okula beraberdi.
Aynı okulda mısınız?
Beraberdi.
Bu Emirhan niye korkuyor köpeklerden? He? Sen hiç korkmuyorsun ya.
Ha bu biliyorsun yarışmanın masa.
A- Al Capone'un videosunu izleyince üzüldün mü?
Masa ya kaç zaman değil ara aran değil bildiğin gibi değil saatini uymayın.
He. He.
Sonra Masade'nin şampiyonu Trabzon ikincisi bu.
Harbi mi?
Ya Mersin'e turnuvaya yolladım onu.
Ne diyorsun ya?
Ya o, o kadar arasında.
Şampiyon Asaf.
Türkiye üçüncüsü bunun okulundan bir arkadaş Araklı'dan.
Gel buraya gel. Orada yemeği var. Yemeğine gitme. Bırak bırak. Gel oraya gitme. Oraya gitme Asaf.
Koca, koca gün içeri.
Yok. Ha, içeri mi koyacak ona? Kapısını kapat.
Kapat, kapat kapıyı.
Kapat kapısını.
Kapıyı kapat şimdi.
Aferin lan sana Asaf. Bak içeri girdi.
Asaf, kapat.
Kapat orayı, kapat. Bırak onu, bırak onu, tutma sen. Kapat kapat kapıyı kapat. Orada yemeği var. Dalar abi, ne olur ne olmaz. Kapat oradan orayı.
Tamam yeter, bırak öyle kapat onu, tamam.
Asa onu koyduysa tamamdır.
Vay be.
Hani abi evin yakın hesabı bırakacağım onu abi ya. Evin uzaktır.
As Asaf'ı kırarlar.
Hoşo, Toto. Toto, Escobar.
Oo, sen niye tuvalet yaptın lan?
Ne yapacaksın?
Gel buraya bakayım. Gel. Hadi gel. Al Escobar'ı al. <laughs>
Hoş, hoş. Haydi, haydi, gel, gel. Bırak korku değil mi? Oynayın. Gel, gel. Tut, tut, tut. Olsun, tut, ayaklarını, ayaklarını dön.
Bak kutu değil ya, kutu değil ya, kutu.
Asap, öyle sıkma ne fazla. Asap.
Fazla sıkma he.
Tut onu, tut, tut.
He.
Sev onu.
<laughs> Gel buraya gel.
Hayır, hayır, hayır.
Escobar haydi. Hadi Escobar. Hadi Escobar.
Hayır.
Hadi Escobar. Hadi.
Koş. Devam et. Koy
Ha, oraya gitme, oraya gitme. Orada tuvaleti var, gitme.
Gel, gel.
Orada tuvaleti var. Dur, onu alacağım oradan.
Gel, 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 gel.
Gel buraya gel.
At, at, at.
Tuvaleti var orada. Tuvaleti ona basar. Gel.
Yerim, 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 yerim. Aslanım benim.
Bella sen kaybol lan. Bella. Bak Bella sen kaybol.
Aslanım benim.
Bak bu dalacak bunlara.
Aslanım benim.
Bella bak sen niye böyle yapıyorsun?
Aslanım benim.
Bırak oynasınlar da Bella ya.
Beni, beni de al, beni de al. Şşş, beni de al.
Sen kaybol hadi.
Hadi, hadi. Yok, yok, yok oğlum, yok.
Al o tabakları Asaf, tamam.
Yok, yok oğlum, yok, yok. Aslanım benim, hadi. Gel. Gel oğlum benim, gel.
Oraya girme, oraya girme Asaf. Oraya girme bak orada tuvalet var.
Gel bok oraya oğlum, Aslan. Gel. Işık, ışık, yok. Şov, şov, tatu, tatu. Aslanım benim be. Tatu.
Asaf.
Hasan, ne böyle?
Oraya, oradan çık bakayım. Sen çık oradan, sen çık oradan.
Aslan al çık al şuna. Eşo, Escobar. Escobar, Tatu.
Sen çık da sen çık.
Escobar, Tatu, Tatu. Tatu, Tatu. Uf benim tosunum bana, tosunum.
Bak Bella. Bella bir sıkıntı yapmasa iyi.
Gel. Tosunum benim, tosunum benim. Hadi. Hadi gel, gel. Aslanım benim.
Asaf.
As asabi seveceğim bak, içeri giriyor.
Çık oradan.
Koş.
Çık. Asaf abi tabakları al sen buradan. O tabak içeri tam.
Hayır.
Ya hayır.
Hayır.
Oğlum ya. Aman avradını. Ya Bella sen karışma Bella. Ya bunlar var ya. Ne yapacağız bunları ya?
Bella gel.
Arkadaşlar.
Bella gel. Bella gel.
Kırıyorlar buraya ya. Gerçekten. Şu Raskol bak nasıl kabardı ya.
Koş.
Ya Escobar! Sana mı kaldı kavga?
Geç yerine. Kapat ağzını.
Kapat orayı tamam. Kapat. Hayır. İçeri gir.
Geç yerine. Geç.
<laughs> Sen çağ üstüne atladın, üstüne çağırın.
Yok atladım bak.
Gel.
Gel.
Gel Escobar.
Gel. Gel. Atla. Atla.
Atla atla atla. Atla da atla da atla da. Namus atla da atla da.
Kaldır onu, kaldır, bir şey olmaz onu. Heh. Çok fazla sıkma, ısırmasın seni.
Ha bu da mı ters? Bu da mı ters? Ne bu? Ay aslanım be. Totom, totom benim, totom. Adam, adam. Adam Asaf dediği gibi adam. Atla. Atla istediği gibi. Atla, atla. Aslanım be adam. Asaf dediği gibi adam, adam. Asaf al koyun içeri. Geç. Kapat orayı. Kapat. Aferin Asaf. Ha bunu vereceğim yanına.
Abi öyle buraya dayanamaz. İki dakikada onu hallederler. Ben şimdi <laughs> ben şimdi yanındayım.
Ya illa ki tabii. He he aynen.
Gel bakayım şey. Asaf.
Gel Asaf gel.
Gel Raskol'unu çıkar şimdi gel.
Başkanı şimdi o de biliyorlar mı?
Aç kapıyı aç. Öyle bir şey olmaz.
Ha onu koyacak oraya.
Lady'yi koyma. Lady, veya koy koy. Lady'yi de koy.
Koy.
Gel Lady, çağır onu, çağır.
Hadi koş.
Hayır.
Hayır.
Heh, Lady gel, Lady gel, Lady gel çabuk hadi.
Koş. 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 Hayır. Gel.
Asaf'a bak, tam köpekçi ya.
He.
Orayı kapat Asaf. Orayı kırarsın bak, kapat.
Koş şu. Çık.
Bella sen ne yapıyorsun?
Kapat orayı. Kapattın mı orayı? Aşağı gel. Gel.
Tamam şimdi gel. Şimdi Raskol'unu çıkar Asaf.
Bana bak.
Raskol'unu çıkar. Raskol. Gel de Raskol. Ras. Hayır Pablo.
Gel oğlum.
Raskol'unu çıkar.
Raskol'un gel. Raskol'un gel. Gel. Ne yapıyorsun şu? Gel. Gel. Ne yapıyorsun oğlum? Oğlum ne yapıyorsun?
Bak Baron hemen şey yaptı.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne şu? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Ha? Bir denetleme yap. Bir şeyden geç oğlum. Bir X-ray cihazından.
Kim o Raskol?
He.
Kim o Raskol? Kim oğlum? Kim oğlum? Kim oğlum?
Aslanım.
Lan! Hayır, hadi gel. Elle sen kızma. Hayır. Hayır oğlum, hayır oğlum. Sen çık Asaf, sen çık, sen çık. Hayır. Hayır, Raskol, hayır. Tamam, tamam gel. Gel Raskol. Hadi, hadi. Hadi gel, hadi gel. Raskol. İşte bu Raskol'ün şeyini tutup ayıramayız abi. Raskol. Raskol, haydi, hadi gel. Haydi, haydi bak. Hadi Raskol. Haydi. Hadi gel Raskol. Raskol al bak, al, al, al Raskol. Baron sen bununla muhatap olma Baron ya. Bunlar nasıl kavga ettiğimi ayırabilir misin?
Yok ya deli misin?
<laughs>
Vay dedim mi la?
Baksana nasıl ayı gibi ayağa kalk. Gel Raskol.
Güzel ama ya.
Raskol.
Hadi gel, hadi gel, hadi Rasko, hadi Rasko. Rasko hadi, hadi gel.
Hadi Rasko gel.
Hadi gel.
Al, al, al uzaklaştır.
Hadi gel, haydi, hadi Rasko.
Hadi gel.
Haydi.
Rasko gel.
Asaf kapıyı, o kapıyı kapat, o kapıyı kapat. He.
Rasko. Ne yapıyor oğlum?
He. E, aferin oğluma benim. Hadi bak. Hadi. Gel şimdi. Gel şimdi kaldır bunu ayağa bakayım.
Gel. Rasko.
Kaldır, bir şey olmaz. Bu bir şey yapmaz, gel.
Yok yok.
Bu adam ha bak. Heh. Kaldır onu ayağa. Tut ayaklarından, ön ayaklarından tut, ön ayaklarından. Ön ayak. Öyle diyor, öyle diyor, öyle, öyle, öyle diyor. Oradan kalk kaldıramazsın. Sen kalksana abi, ben ona da bir şey çekeyim.
Gel. Gel.
Ha.
Aha.
Öyle öyle kaldıramaz onu, öyle kaldıramaz onu. Sen sen işte, he, he, ayaklarını kaldır havaya, öyle tut ha.
Gel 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 abi. Hadi buraya gel. Hadi buraya gel. Atla. Atla şunu. At at at.
Öyle değil, sen tut kaldırma, bir şey olmaz. O ısırmaz, ısırmaz. İnsanı kaldır, şey, ha, öyle kaldır ha.
Aa, bu ne kadar ağır. Allah'ını seversen.
Bayağı ağır değil mi? <laughs>
Vallahi billahi bu ne oldu lan? Dur oradan tutma.
Ha, tut onu öyle, tut, iki ayağını tut, iki ayağını tut.
Ha.
Ha. Ha.
Ha bu ne Allah'ını seversen? Bu aldı başını gitti.
Çok ağır değil mi?
Aynı sumo güreşçisi.
<laughs>
Adam, adam, adam.
Asaf. Asaf e- ellerini böyle omuzuna koysun. Ha, koy ha, ha.
Evet, evet.
Sen onu da koy.
Alın fotoğraf alın.
Onu da koy.
Ha.
Ha, koy öyle. Sen şimdi oradan bırak onu çık abi. Bırak onu çık hemen.
Ha.
Sen bırak onu çık abi. Tut tut Asaf.
Asaf tut onu hemen.
Tut. Inmesin tut.
Tut onu.
Sen bırak tut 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 Asaf.
Ağırdır o.
Ha, ah.
Hoş. Tamam.
Aferin ha, kaldır kaldır kaldır.
Let's go.
Ah, tamam güzel çektim fotoğraf. Aferin oğluma benim.
Aslanım be, tosun, tosunum. Ha bu ne falan oldu Allah'ını seversen ya. Bu nedir ya?
Boğa gibi oldu bu ya.
Vallahi ya. Hoş o, hoş, hoş.
Gel oğlum seni bir dışarı salalım gel hadi.
Hadi.
Hadi gel.
Bak ciddi adamı alır.
Hadi.
Bana o adamı alır.
Ha, o bu dalmaz, bu dalmaz.
Ha?
Bu dalmaz.
Bak belli olmaz.
Ha, dalarsa bir şey olmaz. Video çekeriz ona.
Ağır oldu ne şey? O insanlar sen zaten.
Ha?
Bakarsan o adama sallıyor.
Ha, bir şey olmaz ya. Yabancı mı?
Yok.
E tamam tanıdıksa bir şey olmaz. Dalsın adam.
Dur pelle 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 sallarsın.
Öyle de bir şey olmaz.
Koş.
Haydi oğlum.
Koş.
Çık oradan hadi. Gel hadi. Hadi gel. Hadi bak. Oraya işeme hadi. Raskol ya. Asaf. Asaf. Ha burayı sen mi işedin? Kim işedi? Ha? E sen de işedin buraya.
Adamda ne tazik var görüyor musun?
Gitsin bir dolansın gelsin.
Gitsin gitsin.
Şimdi arkadaşlar Asaf köpeklerin dilinden anlıyor. Zakor Kralı biliyoruz Asaf. Bütün videoların altına Zakor Kral yazıyor. Zakor'u niye getirmedin? Zakor'u niye getirmedin?
Araba herkes kendi arabasını gördü.
He?
Akşam kayıyordu bu.
He.
Aha.
Asaf senin araban mı? Plakan da güzel ha. bin dört yüz elli üç niye almadın onu, bin üç yüz elli üç aldın?
O yoktu o zaman. Para yoktu fazla.
He?
Plaka kaç var abi o plaka?
Ha? Ben onu çok evvel aldım ya. Beş senedir.
He.
Beş sene verdim avuç lira.
Şimdi on beş yirmi lira var herhalde. Belki de daha fazla.
He. bin dört yüz elli Rizeli birisi aldı.
He.
Rize'ye gördüm onu.
He, bin dört yüz elli üç şey de Yaşar abi de.
Rize'den birisinde.
Yok o sıfır yedi yüz elli üçtü. Yaşar Sarı.
Yok bin dört yüz elli Rizeli birisinde gördüm onu.
Yok e, benim de var. E, off bin, e, on altı on dört. Benim var, duruyor şu an.
Tamam onu biliyorum. He, onu, o, o satamıyoruz onu.
Ben onu
O askıda kalıyor.
onu Raptor'u alırsam onu takarım ona belki.
Aha.
Asaf. Köpekleri sevdin. Başka sevmek istediğin var mı kardeşim? Kim var?
Tabii.
Pablo olmaz ama ya. Pablo.
Yok yok şey şey ya.
Pablo şimdi Pablo şimdi yemek yiyor.
Yok tamam o şey şey var ya o ufak var ya ufak.
O kapıyı açık bırak. Ee, o kapıyı açık bırak. O çıkarsa gelsin.
Aha.
Aç, aç onu, aç onu. Şimdi onlar gelir. Heh.
Şey şey ya ufak var ya ufak.
Pablo paç mı? İyi, paçı sevebilirsin, gel. Onlar zaten ısırsa da bir şey olmaz. Küçük onlar.
Ulan şey
<laughs> Onlardan korkmuyorsun değil mi? Emirhan korkuyor onlardan. <laughs>
kutu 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 kutuya bayrak kutu kutu.
Küçük küçük. Gel küçük diye bir.
Ha gel ya.
Geldi mi bu hayvan oğlu hayvan, gel. Raskol gel oğlum, tamam gel.
Ya dur ya dur oğlum gel.
Gel Raskol.
Gel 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 gel.
Sen bırak, sen içeri girme, bırak.
Gel.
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 Dört. Bunlar bıktırdınız beni ama ya. Ya bak. Oğlum abi ya. Sizin kafamı şişiriyorlar. Gece böyle kavga ediyorlar ya.
Yani yani hak veririm sana, hak veririm sana.
Uyu, uyku yok yani. Ya bu, bu, bunlar Reyna'yı vereceğim. Bu ikisini vereceğim ya.
Ha bu abone abone perde çeksene olmaz mı?
Ha. Perdeyi yerler. Bu kokusunu alıyor da sonuçta orada köpek var. Hayır. Perde lan branda lan olacak iş değil.
Ha o şeydeki o akıllı köpek güzel bir tane şey var ya.
Arkadaşlar gece bir kavgaya tutuşuyorlar.
O çok güzel, hoşuma gitti o köpek.
Hiç durmuyorlar ya.
Devam edelim. Paç!
Barona gıcık gidiyor.
Paç!
Evet. Dur dur açma açma. Ben açayım da sen gir hadi. Çıkar bakayım. Hemen değiştir. Çık bak size var. Hey, gel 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 gel. Gel Asaf gel. Gel gel. Ya ya Pars. Bak. Pablo sen ne yapıyorsun? Mal. Hep, hepsi bir vukuat ya. Öyle biri geldiği zaman şimdi şey oluyor, anladın mı?
Kral kesiliyor. Bak kutu kutu nasıl kafese girdi görüyor musun?
Hı, hı. Hı. Heh, heh. Bak. Hayır hayır. Normalde küçük kutu herkese dalar. Bak Asaf'a hiç dalmıyor ya.
O tamam tamam onu tanıyor da.
Asaf git küçük kutuyu al, çağır gel. Gel küçük kutuyu çağır.
Onun, onun şeyini ben tanımıyorum hangisi.
Ya Raskol. Baron. Ne yapacağım bunları ya?
Ben ben hangisini tanımıyorum kutu kutu ya bu biliyor Rasko ya şey.
Ha? Bu bileyim. Gel çağır küçük kutuyu çağır abi. Küçük kutuyu çağır küçük kutuyu. Bak küçük kutuya bak ha, geldi yanına. Aferin lan. Küçük kutuyu çağır küçük kutuyu.
Ya yapmayın oğlum. Tamam ya. Baron. Git oradan. Sen git oradan bari. Kafamı şişirdiniz ya. Nerede küçük kutu?
Arkanda. Ha.
Onun ayağında yara mı var ya?
Ya o ne oldu? Ayağına bir şey oldu.
Bakayım.
Kırmızı et mi yoksa? Yoksa bir yere mi sıkıştırdı?
Ee, bu kemikten geldi o kan. Şu kemikler var ya, kemik verdim ona.
Bak nasıl tane görüyor musun?
Bu kemikleri şey yapıyor. <laughs> Asaf sen köpeklerin uzmanısın ya. Pars'ı da al bakayım bir. Pars'ı al.
Bak ye ye şu an ye ama.
Ee, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Al, al, al da bir ısırsın seni. <laughs> Pars'ı alamıyorsun değil mi?
Ye ye almaz öyle. Almaz öyle.
Korkuyorsun değil mi?
Kemiği alanı alır.
Korkuyorsun, korkuyorsun.
Yok.
Korkuyorsun.
Hayır.
Korkak.
Hayır.
Sen korkuyorsun.
Kangal hayır.
Korkaksın sen.
Kangal Şaban.
Sen korkuyorsun. Sen korkuyorsun.
Şaban Şaban.
Korka Şaban diyor.
Şaban.
Şaban mı korkuyor?
He.
<laughs> Sen?
Al kemiği alanı alır onu.
Sen adam mısın lan?
Kemiği bir alana bakayım kemiği.
<laughs> Adam mısın oğlum? Sen nasıl adamsın?
Adam.
Nasıl adam?
Adam gibi adamdı.
Tamam gidelim al bakayım o zaman.
O kemik var ona, kemik dalar onu.
<laughs>
Hadi. Bak gel. Hayır. Hayır.
Küçük kutuyu çağır, küçük kutuyu.
Güzel gel. Güzel.
Küçük kutuyu çağır, çağır küçük kutuyu. Al küçük kutuyu kucağına. Küçük kutuyu al, küçük kutuyu. Ha bunu al kucağına, ha bunu. Küçük kutuyu al kucağına. Gel, gel küçük kutuyu. Çağır, çağır, al, al, al. Al küçük kutuyu. Gel, gel küçük kutuyu. Gel. Yapmayın bu kahpeliği ya. Al onu kucağına, al onu kucağına. Al. Kaldırın havaya, kaldırın havaya. Alın havaya da. Lan! Lan! Ya küçük! Ne oluyor oğlum sana? Pablo! Sen karışma bunlara. Ha, Venü'yü yakaladı hemen. Küçük küçük Venü'yü çok dövüyor ya.
Değil mi?
Venü!
Niye ona yapayım?
Ya o Venüs gitti onun kemiğini yemeye da. Onu anlar.
Ha.
Benim, ben git çıktım oradan, benim kemiğimi yiyorsun hesabı. Evet. Asaf.
Ha bu beni büyümedi ya.
Ha?
O en son yavrularından bir tanesi ya. O büyümedi fazla.
Yok, Venü zaten minyon tipliydi.
Ha?
Yavruyken en şişko buydu.
O İstanbul'daki verdiğim köpeği görüyorum ha videoları. O karı. Aday sana ya.
He.
Arabaya koyuyorlardı.
Hadi gel.
Hadi gel o.
Tamam Asaf, bunları da sevdim. Bak hepsini sevdim lan.
Aha.
Helal olsun. Çık. Hayır, nereye? Siz nereye?
Hayır.
Oraya koy, onu koy, onu koy, onu koy yerine, onu koy ben. Koydun mu onu? Çık. Hayır çık. Siz yok.
Hayt.
Çık.
Hayt.
Bunu böyle bastır abi, bastır. Ha tamam. Tamam. Gittik ya. Yeter da ya. Bak boss hiç onlarla muhatap oluyor mu?
Hiç muhatap olmayın oğlum.
Bu boss var ya harbiden adam ya. İçine bunun adam koymuşlar ya.
Bu kuş muhatap olmayın yani.
Aferin oğlum. Sen var ya. Ya Baron. Ya sana yakışıyor mu Baron ya? Ya Raskol. Sen zaten malsın Raskol. Bir tane koyacağım sana. Kes.
Onun da sesi çıkmadı tabii.
Ha kimin?
Ha. Bağıra bağıra.
Ha. O ayrı bir. Korsan.
Koş.
Korsan. Korsan da yanında kemik var. Korsana hiç gitme.
Şu an yanında kemik var. Aynen.
Korsan şimdi şey yapar. Korsan seni biraz bir ara ısırıyordu, hatırlıyor musun? He? Git yanına bakalım belki.
Gel.
Çağır onu bakayım. Gel gel canım. Sev onu, sev, bir şey olmaz, sev. Aha bak. Bu korsan ya.
Adam, adam. Adam, adam.
Aferin korsan.
Adam, adam.
Tamam daha daha sevmem, tamam yeter.
Adam.
Aferin korsana ama. Gel. Tamam gel Asaf. Escobar sus. Arkadaşlar hepsini sevdi Asaf.
Evet, abi, abi Zafer işareti yap.
Baş sağlığına geldi ama köpekleri de sevdi. Adamsın Asaf. Evet.
Bizi izlemeye devam edin.
Asaf'ı izlemeye devam edin arkadaşlar. Asaf, Bella'yı sevebilir misin? <laughs> Niye Bella'yı sev? Bu Bellaç. Bu Bellaç kimse sevmiyor, ben seviyorum. Bella. Seni niye sevemiyorlar? Hı? Bellaç. Ya. Lan! Orus. Lan! Oğlum bak sesim. Ağzımı. Gel buraya gel. Gel. Rasko sen malsın Rasko. Yiyin lan birbirinizi ama. Yiyin lan. Tamam. Hiç üşenmiyorsunuz ya. İnsan üşenir ya.
Üşenmiyorlar.
Harbiden üşenmiyorlar ya. Ya var ya bilsem yaralanmayacaklar. Yaralanmasalar çıkın kavga edin bakayım kim yiyor kimi.
Ha.
Yaralanırlar o yüzden yaralandı mı?
Birbirini ama birbirine şey vursalar var ya, belki de de şey derler ha.
Ha? Ya öyle de diyorlar bir, bir bırakacaksın onları diyor.
Yani ondan sonra da birbirini bırakacaksın çiçek içine.
Evet. Lideri belirleyecekler kim dayağı yerse.
Çek, aslında buraya değil, yukarı olacaksın, yukarı yapacaksın o işi.
No, normalde öyle oluyor da abi sonra onun birbirlerini derisini yırtarlar bilmem ne olur onlar.
İşe işte.
Yani doğada oluyor böyle şeyler tabii ki ama burada şimdi tertemiz hayvan Raskol'ünü görüyor musun?
Aynen aynen tabii tabii.
Manken gibi.
Aynen. O ne oldu ya o izliyor.
Şimdi onu baron bir yerini yırtar, o baronu yırtar.
O aynı şey sumo güreşleri gibi oldu ya. O ne ağır ya.
Evet.
Zor kaldırdım onu ya.
Neyse. Bak şimdi oradan gideyim bakay ya. Ne bakıyorsun ayağa birbirine küfrediyorlar öyle giriyorlar birbirine. He? İşte Al Capone gitti de oradaydı bir ara.
O yok işte abi.
Artık yok. Al Capone artık yok Asaf. Ha? Sen ne yapacaksın? Köpek yok orada. Köpek yok orada da.
Gel.
Lavaboya mı?
Hadi bak. O, C, C, gel.
Sen mi? E, orada bir şey yok, bir şey yok orada. E, git o zaman. Abi lavabo var burada. Lavaboda yıkayın ya.
Yok abi iyi ver.
Ak akmay o akmay.
Ha.
Ya onu diyorum sana, sular kesmiş ya. Yani arkadaşlar bu Yazıklar olsun ya. Gerçekten arkadaşlar uzaktan nasıl gözüküyor bilmiyorum ama yakından gerçekten şu birbirleriyle kavga etmeli insanı böyle harbiden bunaltıyor yani.
Olay yerine gelmeyince adam yadırgamasınlar.
Bunaltıyor gerçekten, bunaltıyor ya.
Anladın mı? Olay yerine gelecek gel.
Olay yeri.
Olay yeri farklı.
Oğlum sen ha bu dalacak.
Hayır, hayır.
<laughs> Lan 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 oğlum lan.
Bella.
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Gel buraya gel, gel buraya, buraya gel, buraya gel. Sen sen <laughs> az kalsın var ya.
Koş. Niye öyle yapıyor? Yapamıyor.
Sen ne yaptın abi?
Hiçbir şey yapmadım ha.
<laughs> Bella sana ne oldu?
Abi buna şeyi bana şey etmiyor. Ama yapmaz öyle bu.
He? Ya yapma yapma dur oğlum, dalar sana şimdi.
Yapmazdı. Bak çok, çok ters bakıyor.
He?
Yapmazdı bu öyle. Niye öyle dedi?
Ne bileyim. <laughs> Bunun sağ solu belli olmaz.
Ha, karambole giderim diyorsun.
<laughs>
Namussuz.
Ha öyle bir git de bir dalsın sana abi. Bu çok dalmaz ha bu.
Yok.
Ha?
Hayır. Hayır. Bella. Bella. Kaç.
Korkutan bir bakayım.
Hayır. Bella.
Sen yapma Asaf, sana düşman olmasın, dur babana dalsın.
Geç kafası. Yürü. Hayır. Bella. Hayır. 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 Hayır.
Hayır. <laughs> Bella. Bak korkma ya, görünür. Lan Bella.
Hayır.
Lan Bella. Lan. Lan Bella hayır.
Koş.
Hayır Bella. Dur tamam böyle dur.
Ciddi midir değil?
Sen çık çık sen çık.
Bu, bu, bu polisi havalardan cesaret mi alıyor? Niye böyle? Bana bak, havalardan cesaret mi alıyor? Niye böyle? Bu yapmaz da böyle ya.
Dur. Sana ne oldu?
Bana bak, bu yapmaz da böyle. Niye böyle diyor?
Dur dur Bella. Bella bırak beni de tamam ya. İyi gibi sevdim seni ya. Dur. Abi ne bileyim ya.
Bu yapmaz öyle. Havalardan cesaret mi alıyor?
Heh.
Yoksa ola kıcı kap diye bunlara şov mu yapıyor? Niye böyle?
Sen elini yıkadın mı? Gel elini yıka gel.
Yok, yıkayacağım yıkayacağım. Yıkarım ya.
Heh.
Arabaya su var, sıkıntı yok.
Heh. Ya ne olur ya.
Maç başlıyor orada.
Ne yapacağım onları ya?
Bella. Bugün de peki de sana bir niye sana da şey sanki bir şey var diye sahip çıkıyor esas sanki.
Şöyle, ha? Bağırın oradan bakayım şey yapacak mı ha?
Bella.
Heh. Kim o Bella?
Hayır. Hayır.
Ha böyle üstte gel bakayım.
Geç. Koş. Hayır. Hayır. Geç. Geç içeri. Geç.
Kim o Bella? Aferin Bella.
Hayır.
Aferin Bella. Kim o Bella?
Bella.
Seni sen, sen, sen de almaya seni, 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 seni korkuyor.
Kim o Bella? Kim o kızım?
Hayır.
O yav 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 yav. O Bella tamam. Tamam Bella.
Koş içeriye.
Tamam beni korudun Bella aç.
Ha yukarı su
O Bella aç ha var orada. Neyse arkadaşlar. Asaf teşekkür ederim. Ha, tamam lan. Kafamı şişirdin çık oradan. Bella çık oradan. Hayır. Hayır. Bak bak geliyor. Hayır bak nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun lan? Ha o yan yaklaşınca açılıyor. Asaf teşekkür ederim. Bir şey söylemek istiyor musun?
Yok.
Herkesi buraya bekliyorum der.
Gel.
Caner'e teşekkür et. Caner'le Suzan Hanım'a teşekkür et.
Ha.
De Caner Bey teşekkür ederim.
Ha. Ha.
Caner Bey teşekkür ederim de.
La bir
He, Suzan Hanım teşekkür ederim de.
bir ale
<laughs> Emirhan'a bir şey söylemek istiyor musun?
ama ama yok.
E, niye? Emirhan korkak ama.
Okey.
Sen de korkak mısın?
Yok.
Kim korkak?
Allah.
Ha?
Hava Allah.
Bella mı korkak?
E.
Bella kim?
Kabul.
Bella dalıyordu az kalsın size.
Ale.
Emirhan korkak değil mi? E, köpeğe yanaşamıyor.
Emirhan, Emirhan alıştıracağız Emirhan. Emirhan bu köyün reisidir. Emirhan da on dörtlü var ha camide. Gördün mü sen?
Gördü gördüm.
Senin var mı tabanca?
Yok.
Tamam. İyi arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Abi çok her şey için teşekkür ediyorum.
Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim.
Bizi kırmadığın için sağ ol, var ol.
Sizden de Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık. Eyvallah.
Allah kolaylık versin.